she did. Evet efendim, Scumbag bizlerle bu gece hazır bulmuşken kendileriyle de bir sohbet gerçekleştirelim istiyorum. Hoş geldiniz. Gecemize enerji verdiniz. Teşekkürler. Sen ben e, grup üyelerini sizlere tanıtayım. E, vokalde Gizem Yalçın'ı dinliyoruz. E, gitar ve vokalde Özer Gündüz var. E, bas gitarda Onat Gegeoğlu bizlerle ve davulda İlhan Pinto'yu dinliyoruz terletici performansıyla. Ee, Scumbag bayağı iddialı bir grup ismi olmuş öncelikle. <laughs> <laughs> Teşekkürler. Bir şey soracağım. 1 milyon albüm satışını mı tercih edersiniz? 1 milyon